Bence Melek abla Onur Bey'i çok seviyor.
Öyle görünüyor.
Sorun çıkarmıyorsun değil mi Osman?
Yani ben de biraz azımsızlık yapıyor açıkçası. Yani hazmedemiyorum bu durumu. Ne yalan söyleyeyim, gaz yapıyor biraz bende.
Osman saçmalama. Babamın bize yaptıklarını sen de şimdi...
Hiç, aa, hiç, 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 hiç. Onunla bu bir değil. Bir kere senin baban bizim filmimizin Erol Taş'ıydı yani. Ben o kadar şey değilim yani.
Babam demişken ben de artık gideyim ya. Kahveden falan gelir şimdi. Bir de karanlıkta buluşmamız yasak biliyorsun.
Ben o karanlıkları aydınlığa çevireceğim yarenim.
Bir de yarın sete gideceğim sabah. Yeni rol arkadaşım belli olmuş.
Ha, kimmiş o dallama?
Öyle değil mi Osman?
Bana bak. Bana el alemin dingilini savunma. Zaten sinirlerim tepemde. Vallahi bak olay çık.
E, tamam, sakin. Gidiyorum ben.
Bir dur bakayım dur. Kimmiş bu olan? Nasıl bir tip?
Ya öyle çok dağım şahım bir şey değil ya gerçekten.
Yok mu bir fotoğrafı fotoğrafı göster bakayım.
Ne yapacağım fotoğrafını?
Öpeceğim. Lafa bak.
Yok fotoğraf. Hadi yarın haberleşiriz, gidiyorum.
Git bakalım git. Git yarın görüşürüz biz. Hem de çok yakından.
İlk defa bu sette mi tanıştınız?
Evet, ilk defa bu sette tanıştık.
Alo ablam.
Keselim.
Dışarıda konuş kardeşim.
Dur ittirme ya.
Haydi. Haydi.
Dur ittirme.
Ne oluyor Osman?
Ya bir şey yok da anlatırım, bir şey yok. Ne oldu? Söyle çabuk söyle.
Ablam bizim o eczane deposunun orada kartonlar varmış.
Ya ne kartonu kağıdı ya? Şimdi işim gücüm var benim.
Ya ne işin var Osman ya?
İnce iş. İncelikten kopacak hatta. Tamam. Ta kapat. Tamam kapat. Ya bir tek kaka şey yaptın. Ya.
Hayda.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Hocam hemen hallediyoruz. Bir kaza olmuş.
Yani hayret bir şey yani. Bir elinizin ayağınızın ayarı yok yani. Şurada Allah muhafaza orada elektrik çarpsa falan bütün yandık gittik burada yani haybeden ya. Lütfen.
Osman, senin ne işin var burada?
Hocam yani ben hem e, sanata katkım olsun diyerekten hem de yani yarenimi yalnız bırakmayayım diyerekten şey yaptım.
Osman, bir köşede sessizce, tamam mı?
Tabii tabii yani ben zaten ağzım var dilim yok. Bir kenara otururum, ne çay ne börek hiçbir şey de istemem.
İyi. Hadi arkadaşlar hızlanıyoruz, çabuk olalım.
Sizce bir oyuncu için önemli olan nedir?
Efendim ben Osman, bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Buyurun.
Size niye soru sorayım ki ben?
Osman ne yapıyorsun?
Ya hep böyle kesilecek mi bu?
Sana ne kardeşim ya? Allah Allah. Kesilir kesilmez. Burada yönetmen var, o karar verir. Sen kendi işini yap, git oyununu oyna ya.
Beyefendi röportaj yapıyoruz burada. İzin verir misiniz?
Veririm tabii. Ben zaten verdim yarenime izin. Onun izin kağıdı var.
Osman!
Kardeşim oradan çık.
Bak şu en gıcık olduğum hareket, bana şu hareketi yapma bak. Vallahi emekçi kardeşim falan demem, canını acıtırım ha. Bırak.
Hadi ama bak attıracaksın kendini.
Ya niye attırıyorsun sen? Kimsin ya? Kimsin lan sen de beni attırıyorsun dışarı?
Osman sorun çıkarma git.
At canım benim. Siz var ya yatın kalkın benim şu yarenime dua edin. Bak sırf onun hatırı için gidiyorum ya. Bırak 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 gidiyorum bırak. Zaten esas mevzu kamera arkası. Burası işin artistik tarafı yani. Kamera arkasında benim emekçi kardeşlerim bütün yükü çeker. Bu artist çakma Brad Pitt'ler de dünyanın parasını götürür. Değil mi kardeşim?
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Tamam tamam düşmedi düşmedi. Düşmedi, bu pahalı bir şey galiba. Kaç para bunların piyasası?
Hadi başlayalım.
Hadi kardeşim çık.
Sizce bir oyuncu için önemli olan nedir?
Efendim e, bizce kurallardır. Mesela bizim yarenimle bir otuz beş santim kuralımız var. Yani bu şu demek, e, erkek oyuncuyla aramıza otuz beş santim koyuyoruz en az, yalnız dikkat edin. Ya bu ne demek oluyor? otuz beş santim yani dokunmak, öpüşmek falan hiç aklınızdan geçmesin. Vallahi adamın alnını morartırım ha.
Ya ben devam etmiyorum. Atın şunu.
Kimi ya? Kimi, ne oluyor ya?
Kardeşim hadi çık.
Ya ne güzel soru cevap şeklinde ilerliyorduk ya. Ha? Niye ya? Ya resmen dış kapının mandalı ettiniz beni ama lütfen bir alo bir dakika. Hocam ya hocam, hocam, hocam iki dakika bir maruzatım var, bir gelebilir miyim? Allah'ını seversen bak.
Gel.
Tamam bırak.
Bırak.
Hocam Hı. Bak beni de alın aranıza lütfen yani, orada yapayalnız kaldım yani, çok böyle eziklendim, ötekileştirildim, ne olur ya.
Konuşmak yok.
Yok.
Olay yok.
Ç- çıkartırsam namussuzum.
İyi tamam hadi gel ama ilk hatanda atarım dışarı, bir daha da almam ona göre.
Tamam hocam. Gel. Geldim ben.
Hocam röportaj bitti.
Hele şükür. Bu ne ya, sabahtan beri röportaj röportaj anca yani.
İyi aldık oyuncuları.
Ya bu yine mi burada ya?
Ben izin verdim.
Uf, ne oldu Mortingen?
Arkadaşlar bir deneme çekimi almak istiyorum.
Ayda, nereden çıktı hocam ya?
Osman. Daha önce çalıştığımız tekst. Hemen bir tekrar alalım, ondan sonra da başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız hocam.
Hocam, şu tekstil şeyine ben de bir bakabilir miyim ya?
Niye?
Meraktan yani, hani bakacağım uygun mu değil mi, yarene uygun mu sahneler.
Sana mı soracağız Osman?
Ya yok sormayacağınız da ne canım yani, bu devlet sırrı değil yani, nasıl da çektikten sonra izleyeceğiz yani.
Osman bak attırırım gene.
Aa, hocam siz de ama devamlı bir tehdit, şantaj, kaset maset olmuyor böyle yani.
Hocam buna bir bakabilir miyim?
Şurası. Değiştirelim. Osman!
Püh, gitti metre kaç para? on iki lira para verdim ben o metreye ya.